Merhabalar. Bugün sizlere yine fizik tedavi polikliniğinde çok sık olarak karşılaştığımız hastalıklardan olan kireçlenmeden bahsedeceğim. Kireçlenme, eklem yüzeyindeki kıkırdağın aşınmasıdır. Hastaların büyük bir çoğunluğu kireçlenmeyi eklemin kullanılmamasına bağlı bir kireç bağlaması şeklinde algılamasına rağmen aslında kireçlenme eklem yüzeyindeki kıkırdağın fazla kullanılmasına bağlı aşınmayı tarif eder. Eklem kireçlenmesi olan hasta polikliniğimize iki şekilde genellikle gelir. Eklem bölgesinde ve yansıyan ağrı ve hareket kısıtlılığı şeklindedir. Burada ilk yapılması gereken hastanın ağrısını ve hareket kısıtlılığını doğru bir şekilde anlatması, detaylı bir fizik muayene ve görüntüleme yöntemlerinden yararlanarak tanıyı genellikle koyuyoruz. Tedavisinde ise hareket sistemi hastalıklarının genelinde olduğu gibi cerrahi tedavi küçük bir kısmı kapsar. Hareket kısıtlılığı, gece uykudan uyandıran ağrı ve günlük hareketi bozan ağrı ve bunların tüm tedavilere cevap vermemesi cerrahi endikasyon gerektirebilir. Ancak genellikle %95 medikal tedavi, fizik tedavi, tamamlayıcı ağrı metotları ile tedavi olan hastalarımız büyük bir çoğunluğu kapsamaktadır. İyi günler dilerim.